Selam, ben Seyyah. Arkadaşlar bugün farklı bir mekandan sizlere merhaba diyorum. Neden derseniz çünkü başım Deli Hemşire ve Baldi ile belada. Biliyorsunuz geçen gün beni aradı. Hatta mesajlaştık arkadaşlar. Baldi ile Deli Hemşire evlenmiş. Ulan bu iki psikopat evlenince başımıza neler geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi WhatsApp'tan yine ulaşacağım. Bir şeyler olmasını sağlayacağım. Bir arayı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa şu gördüğünüz baldi var ya, benim işimi bitirir. Hadi seyyah tayfa, bu videoya efsane bir like gelsin. Efsane yorumlar gelsin arkadaşlar. Biliyorsunuz her like ve her yorum birer tokattı. Şu tokatları buna yapıştıralım arkadaşlar. Ben şimdi hemen şöyle ekran kaydını açayım ve başlatayım arkadaşlar. Çünkü garip şeyler olacağı kesin. Bunlar manyak. Benim aklımda planlar yapmışlardır. Şöyle diyeyim. Hey deli hemşire, neden benim hakkımda yalan söyledin Baldi'ye? Şaplakçı Baldi'ye. Yani benim hakkımda neden yalan söylüyorsun ki? Önce sen bana bulaştın. Ben sana bulaşmadım ki. Ben yani daha önce seni 2 yıldır unuttum bile, öldün mü kaldın mı onu bile bilmiyordum. Şimdi sen gelmiş benimle uğraşıyorsun arkadaşlar, ama bunun hesabını verecek. Şimdilik alttan alacağım, yoksa şu şaplakçı Baldi ile birleşirse, güçler birleşirse gerçekten benim işimi bitirirler. Ne demiş? Ne diyorsun sen? Niye mesaj attın? Bana bak. Sen Baldi ile evlendin galiba. Arkadaşlar çünkü Baldi ile evlendiğini söyledi Baldi. Bilemiyorum, belki de yalan söyledi. Evet demiş, doğruymuş. Bana mesaj attı. Deli hemşireye neden bulaştın dedi. Ama sen bana bulaşmıştın. Arkadaşlar siz de şahitsiniz. O bana bulaştı ama Baldi ısrarla deli hemşirenin, daha doğrusu deli hemşireye benim bulaştığımı söylüyor. Yani bu nasıl yapacağız bilemiyorum. Şu an vallahi korkudan ne diyeceğimi bilemedim. Bakalım belki deli hemşireden yardım istersek. Ulan yardım eder mi lan bana? Bendeki de laf ya. Bana mesaj atma seyyah. Ya siz ikiniz de delisiniz. İşini bitiririz. Hey, yan yanalarmış lan. Arkadaşlar bunlar deli, vallahi deli. Bak şimdi şaplakçı Baldi ve deli hemşire birleşirse neler olacağını düşünemiyorum bile. Sizler düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar yapacağımız tek bir şey kaldı. Ben bunların mekanını basmaya gideceğim. Hem de gece 3'te. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya efsane bir like gelsin. Zaten korkumdan mekan değiştirdim. Ne? Sana ne? Seni ilgilendirmez. Bana bak. Sen kimsin şu an? Kimsin şu an? Yoksa Baldi misin?
Baldi misin? Arkadaşlar aynı telefonu kullanıyorlar. Bunlar kesin birbiriyle irtibatlı. Benim arayacağımı... Şunun duruşuna baksanıza arkadaşlar. Şu Baldi'ye baksana, şaplakçı Baldi sıfatına baksanıza. Şimdi diyeceksiniz ki ekranı niye bu şekilde getirdin? Arkadaşlar ben getirmedim. Bütün elektronik eşyalarda, televizyonda falan Baldi'nin suratı belirdi bir anda. Yani yapacak bir şey yok. Baldi laneti gönderdi bile. Hangi monitörü açsam Baldi'nin sıfatı çıkıyor. Sıfatsız Baldi, kel Baldi. Herkes yorumlara kel Baldi, keltoş Baldi yazsın. Evet, telefonunu ben aldım. Ne diyorsan söyle bakalım. Ben sana atma demedim mi mesaj demiş arkadaşlar. Bana bak. Sıktınız canımı. Sık. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bana bak. Beni deli etmeyin. Ulan yazamıyorum, dur. Etmeyin. Cidden ben sizin işinizi bitiririm. Arkadaşlar biraz yürek yemiş gibi gördünüz beni ama yapacak bir şey yok. Düşmanından korktuğunu belli etmeyeceksin. Belli edersen daha kötü saldırır. Ben seni uyardım seyyah demiş. Çok kötü bir şey. Ben seni uyardım demiş seyyah. Bak şu keltoş Baldi var ya, beni böyle tehdit etti. O zaman ne yapıyoruz? Herkes yorumlara keltoş Baldi, keltoş Baldi, keltoş Baldi yazsın. Arkadaşlar arada bir şeyler hissediyorum. Siz de hissediyor musunuz bilmiyorum da sanki Baldi bu evin içinde gibi hissetmeye başladım. Bir şeyler görürseniz, duyarsanız lütfen yorumlara yazın. İçim bir böyle garip olmaya başladı. Videonun başından beri garip şeyler oluyor gibi. Ne demiş? Ben seni uyardım demiş. Niye mesaj attın? Bana bak demiş. Arkadaşlar ben bunun neyine bakacağım? Bana bak, bakacağım ne olmuş? Arkadaşlar deli hemşireyle bir daha mesaj atarsam bozuşuruz. Bana bak. İşim biter bu sefer, tamam mı? Demiş. Hiçbir şey yapamazsın diyeceğim. Hiç bir şey yapamazsın. Evimi bile hatırlamıyorsun. Çünkü yer değiştirdim. Değiştirdim diyelim. Arkadaşlar gerçekten mekan değiştirdim. Ama geldiğim evde de televizyonlarda şu görüntü belirdi. Ve şu an içim çok daralıyor. Sanki bu evin içindeymiş gibi geliyor bana. Ben bulurum merak etme. Baldi olduğumu unutma demiş. Ya yoksa şu an bulunduğum Evde misin? Sanki öyle hissediyorum. Arkadaşlar biraz öyle hissetmeye başladım. Sanki şu an konuşamıyorum. Baldi bulunduğum evdeymiş gibi. Deli hemşireyle beraber sanki evime gelmiş gibi hissetmeye başladım. Hiç belli olmaz. Ben sana dedim. Seni uyardım demiş. Arkadaşlar ne yapacağız bilemedim ama biraz korku sardı içimi. Siz de görüyorsunuz. Dinleseydin beni demiş. Arkadaşlar bakın bu komplo. Önce deli hemşire bana bulaştı. Sonra Baldi neden onu aradın dedi. İnanmıyorum. Bunu birlikte yapmışlar. Kesinlikle birlikte yapmışlar. Beni tuzağa düşürmek için. Zaten şu an içim o kadar daralıyor ki sanki bu evin içindeler gibi. Yani bir şey gördüyseniz, benim görmediğim bir şey gördüyseniz lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü bir şey söyleyemiyorum artık korkudan. Bunu bil, işim bitecek. Bana bak. Bırakın yakamı. Bırakın yakamı. Artık. Arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyorum. Ben videoyu burada kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayır demiş. İstediği kadar hayır desin. Yapacak bir şey yok. Hatta şu telefonu da atıyorum buraya. Arkadaşlar bunlar muhtemelen dalacaklar bana. Şu sıfatı görüyorsunuz zaten. Garip bir şey. Ben mekan değiştim ama hala güvende olmadığımı hissediyorum. Muhtemelen bugün de mekan değişeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları takipte kalın arkadaşlar. Herkes videoları takipte kalsın. Bunun için bildirim zilini açmayı unutmayın. Konuşamıyorum. Bu arada bizi ilk defa görüyorsanız da aramıza katılıp seyyah tayfa olabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.